Merhabalar, bugün size herringbone tekniğini göstereceğim. Bunun için büyük boncuğumuz var, boncuk iğnemiz ve ipimiz var. Ben naybond kullanıyorum. Hadi başlayalım. Öncelikle 4 tane miyukimizi alıyoruz. Alamadım. Bakın. Gördünüz mü? Daha sonra en baştaki iki taneden geçiriyoruz şöyle. Bakın. Bakın böyle oldu. Daha sonra şundan geçiriyorum. Tekrar. Gördünüz mü? Evet. Şöyle. Yine iki boncuk alıyorum. Ve çıktığımız boncukların altından tekrar giriyorum. Bakın. İlk başta düzensiz gibi gözüküyor ama daha sonra düzelteceğiz biz. Sonra tekrar bu yanındakinden çıkıyorum. Bakın. İki boncuk alıyorum. Ve çıktığımız boncuktan tekrar giriyorum. Bu en baştaki aldı başını gidiyor. Şöyle düzeltelim. Şimdi tekrar buradan çıkıyorum. Bakın. Şöyle dörtlü yaparsanız eğer küçük olacaktır. Ben dörtlü de yapabilirsiniz ya da altılı yaparsınız, sekizli yaparsınız. Nasıl istiyorsanız. Ben bugün orta kalınlık istediğim için altılı yapacağım. Bu size kalmış ama tek sayılarda olmuyor. Hep çift sıra olması gerekiyor. Bakın. Çıktığımız yerden tekrar giriyorum. Bakın 5 oldu. Bir sıra daha yapıyorum. Ne yapıyorduk? Çıktığımız son boncuğun tersinden giriyorduk.
Tekrar çıkıyoruz buradan. Ve şimdi bunu yuvarlayacağız. Nasıl yuvarlıyoruz? Bakın bir saniye, şunu düzeltelim önce. Şöyle yaptık. İkisini bir araya getirdik. Buradan bakın, buradan şuraya ilk baştaki boncuklarımıza giriyorum. Gördünüz mü? Bakın. Girdim. Sonra tekrar boncuktan çıkıyorum ki alt tarafta birleşsin. Gördünüz mü? Ve daha sonra iyice sabitlensin diye tekrar altından geçiyorum. Bakın yuvarlağı oldu. Şu an çok belli değil ama biraz çekelim. Şimdi bundan sonra hep iki boncuk alarak ilerleyeceğiz. Şimdi şöyle iki boncuk alıyorum. İp nerede? Buradan çıkmıştı. Görüyor musunuz? Ne yapıyorum? Hemen yanındakine giriyorum. Şimdi şöyle ben sola doğru yapacağım ama sizin kolayınıza nasıl gelirse, isterseniz sağdakine de girebilirsiniz. Nasıl kolayınıza giderse. Hatta ben de sağdan <laughs> başlayayım. Bakın. İp buradan çıkmış, görüyor musunuz? Hemen yanındaki boncuğa bir tane giriyorum. Gördünüz mü? Oldu. Sonra yanındaki boncuktan çıkıyorum hemen. Bu kadar. Tekrar iki boncuk alıyorum. İpin çıktığı boncuğun yanındaki boncuktan bir boncuktan içeri giriyorum. Şimdi neden bir boncuk içeri giriyorum diye belirtiyorum. Şöyle ki iki boncuk girseniz de tekrar buradan çıkmak durumundasınız. Buradan çıkarsanız bu sefer spiral oluyor. Birazcık dönmeye başlıyor. Düz olsun isterseniz bir boncuk inip bir boncuk çıkın. Hafif dönsün isterseniz, eğer burgulu olsun isterseniz iki boncuktan inip sonra tek en üstteki boncuktan çıkın. İsterseniz daha sonra onu da gösteririm. Ben şu an düz yapacağım. O yüzden düz devam edeceğim. Birazcık çekerseniz sık olsun. Şimdi nasıl? Yine iki boncuk aldım. Çok belli olmuyor sanki. Nasıldı? Yandaki boncuktan tek bir giriyorum.
Bakın. Olmaya başladı. Şöyle. Şimdi <clears throat> bakın, söylemek istediğim şuydu. Şimdi iki boncuk ben direkt buradan çıkarsam eğer burgu olmaya başlayacak. Hafif böyle dönecek. Ama ben düz olsun gitsin istediğim için son iki boncuktan çıkıyorum. Bakın. Sonra yine aynı zaten. İki boncuk alıyorum. İpimin bir saniye sabitleyelim. Çıktığı boncuk neresi bu? Hemen yanındaki boncuğa bir tane giriyorum. Bakın yine buradan çıktık. Buradan en üstteki boncuktan çıkıyorum. İki boncuk alıyorum. Çıktığımın yanındaki boncuktan giriyorum. Aslında gayet kolay ve pratik, bence şık duran bir teknik. Bakın. Bakın böyle oldu. Şimdi bir şey daha söylemek istiyorum. Bu birazcık yumuşak gördüğünüz gibi. Tam yuvarlak durmasını istiyorsanız içine şöyle zaten boş gördüğünüz gibi şuradan helezon tel koyabilirsiniz. Tam böyle yuvarlak şeklini alır. Daha güzel durur. Bileklikler için de öyle tabii ki. Ve iple yapınca biraz yumuşak oluyor. İp yerine misina kullanırsanız eğer daha sert bir yapısı olacaktır. Böyle yumuşak bir yapısı olmayacak. Bir şey daha göstermek istiyorum size son olarak. Bakın zaten belli, görüyorsunuz. Şöyle yapabilirsiniz sizin için kolaylık olacaksa. Bakın aldım. Şuradan giriyorum. Hemen yanındakinden çıkıyorum. Bakın.
Yine iki tane alıyorum hemen. Bakın zaten belli. En sondakinden giriyorum. Onun hemen yanındakinden çıkıyorum. Bu arada ben göstermek için yapmıyorum ama her yaptığınızda ipi biraz çekiştirirseniz o da doldurmasını engeller. Bir kere daha göstereyim size. İki tane aldım. Bakın şöyle gözüküyor mu? Evet. Buradan girdim. Buradan çıkıyorum. Gördünüz mü? Bu kadar.